Evet arkadaşlar, güzel haber var. Şu karşı mülkiye, orası Ankara Hukuk. Ankara Hukuk Fakültesi'nin tüm öğrencilerine güzel haberler. Evet. Ankara Hukuk Fakültesi'nin tüm öğrencilerine kitap hediye ediyorum. Yani biraz Türkiye turuna çıkacağım. Bu kadar kitabı yanımda taşımak istemiyorum. Çoğunu da okudum. Sizin de kitap okumayı seveceğinizi düşünerek veriyorum. Çünkü zaten diğerlerine versem okumayacaklar büyük ihtimalle. Mesela bir elektronik öğrencisi ya da bilgisayar öğrencisinin bile zaman olmayabilir yani. Maalesef bu aralar çok sınavları falan var. Size zaten okutulan kitaplardan da var. Bende işte Prens'ti, Machiavelli'nin Prensi'nden tut Küçük Prens'e bayağı bir kitap var. Ayrıca ya Bilkent ODTÜ'ye Boğaziçi'ne ikişer kez gittim yakın zamanda ama şimdi buraya da bir kere Ağustos ayında gitmiştim. Ama böyle kampüse girsem bile çok küçük ve sınav zamanı biraz negatif bir hava var. Yani maalesef yapay ortam yaratmışlar işte. Buraya şimdi güzel mekan açılıyor. Bakın tam köşeye gördüğünüz gibi Nimrod sahipleriyle birkaç kez konuştum. 15'i dediler. 15'ine 10 gün kaldı. Evet, Nimrod iyi bir yer olabilir muhabbet etmek için. Evet, çok ciddi bir problem çıkarmazsan size kitap hediye edeceğim harbiden. Yani sonuçta insanların durumunu garanti eden bir şey yok. Statüye göre de kitap vermek gibi bir niyetim yoktu ama ya artık hep aynı tip insanlarla tanışmaktan yoruldum yani. Çok boş, içi boş insanlar var maalesef. Çok iyi okullarda bile bu tür insanlar var. Artık öyle bir dünyada yaşıyoruz. Ben Amerika'da Harvard'dan falan biliyorum bu tür şeyleri. MIT, Harvard, Princeton hepsine gittim işte. Yani sorularınızı cevaplayabilirim. Dil öğrenmek isteyenler özellikle onlara dil öğretebilirim. Yani zaten online öğretiyorum herkese de tüm, yani şu an Türkiye'deki yani Avrupa'daki Türklerin büyük bölümü zaten, yani büyük bölümü derken büyük bir oranı %10'a yakın bir kısmı takip ediyor benim sayfayı. Onlara zaten Almanca, Hollandaca, kaynaklar az olan dilleri bile öğretiyorum. Fransızca, İtalyanca her neyse. İşte İspanya'da fazla Türk yok ama İspanyolca da öğreteceğim. Ya ben zaten bu Avrupa'daki Türkler bahanesiyle bu dil videolarını yapıyorum. Ama hukuk fakültesinde de dil öğrenme fırsatı olmayıp da öğrenmek isteyen insanlar var, onun farkındayım. Bu %20-30 da olsa böyle bir grup var. Uluslararası hukuk çalışanlar var. Ayrıca sizin ders işlerken İtalyanca terimler kullandığınızı biliyorum. Latince terimler daha doğrusu. Ben kendim de hukuk kitaplarını okudum biraz. Aslında kendim de düşünmüyor değilim hukuk okumayı. Öyle planlarım var yani. Biraz da onu size danışmak istiyorum. Şu an çok iyi bağladım. Evet, ben de bir hukuk okumayı düşünüyorum arkadaşlar. Artık hangi ülkede, hangi okulda, hangi şehirde ona karar vermedim. Matematikle Türkçe ile aram iyi zaten bilmiyorum.
Fizik, kimya, biyoloji sormadıklarını biliyorum sınavlarda ama. Neyse, bu işin biraz da şaka kısmı ama yarı ciddi yarı şaka diyelim şimdilik. Yani ben de hukuk okumayı düşünüyorum. Zaten hukuk, geç hukuk okuduğunda kimse tepki de vermiyor. Bunu kabulleniyorlar yani hukuk. Bu Akdeniz Üniversitesi'nde bile vardı yani. İkinci, üçüncü üniversite olarak okuyanlar. Neyse zaten evet arkadaşlar, bu soğuk havada bu kadarlık yeterli. İyi günler. Have a nice day. Bye.